Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 23 Şubat 2021 duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Ya inanılmaz bir mevzuya tanık oldum. Yani ben televizyon falan seyretmiyorum ama bugün gündüz kuşağında bu işte o beni dolandırdı, şu beni yaptı, hani o beni aldattı, kaçtı, şu bu mevzuları olan 3-5 tane kanal var. Onlarda bir mevzuya takıldım. Herif sözlendiği kız tarafından dolandırılıyor, yani kız dolandırıcı. 500 bin liraya. Kız para istiyor, veriyor. Nişanlım öldü, borçları bana kaldı diyor, veriyor. İşte bilmem ne abinin çocuğu ameliyat olacak diyor, veriyor, veriyor, veriyor. Yani parası bitince kredi çekiyor, veriyor. Nasıl bir şey lan bu? Hani nasıl bir şey? 1000 lira borç istesen vermez. Kıza 500 bin lira para veriyor. Kız kayıplara karışıyor. Bilmem ne abi dediği de şey, <laughs> sevgilisi çıkıyor. 60 yaşında kadın 2,5 milyon lira dolandırılıyor. Evleneceği adam tarafından. 2,5 milyon lira. Bankaya gidiyor, çek defteri alıyor. Çek defterini evleneceği herife veriyor. 60 yaşında kadın. Akıllara... Ya insanlar bu kadar aklını mı kaybetti? Bu kadar mı umutsuzlar? Bu kadar mı çaresizler? Evlenmek için para harcıyorlar. Lan nasıl bir memlekette yaşıyoruz? Ama Türkiye'nin gerçekleri bunlar işte. Türkiye'nin gerçekleri bunlar. Çok enteresan. Memleket amsalak herifle dolu. Ya ne diyorum? Kadın 150 küsür kişiyi dolandırmış evleneceğim vaadiyle. Türkiye'nin çeşitli illerinde dolandırıcı. Ya bu kadar mı kafayı yediniz ya? Genel eve gidin kardeşim yani. Milyonlarca lira bu dolandırıcılara gidiyor. Bu kadar mı abazasınız? Bu kadar mı çaresizsiniz? Nesiniz kardeşim yani? İnanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey. Türkiye'nin gerçeği bu. Ve bu lavuklarla, bu garip mahlukatlarla aynı havayı soluyoruz. Aynı memlekette yaşıyoruz ne yazık ki. Çiftlik bankta dolandırılanlar farklı mıydı? Küp küp altın bulacaklarına inananlar farklı mı?
Vatandaş olarak aynı kefeye konuyoruz sonra. Beyin kırıntısı olmayan mahlukatlarla. <laughs> Vallahi ben yani bir 15-20 dakika baktım, tırlattım. Siz de bakın, Türkiye'nin gerçeğini hakikaten görün. Türkiye'nin her yerinde var bunlardan. İstanbul, Ankara, İzmir büyük şehirler değil sadece. Bütün köyünde, kasabasında var. Unutmayın. İnsanlar neyi hak ederse onu yaşar.